Değerli izleyiciler, bugün de değerli arkadaşımız, sanatçımız Osman Öztekin ile çok yer gezdik. Başkanlarımızı ziyaret ettik. Ee, Erkan kardeşimle birlikte Alparslan Köyü'ne sağ olsun bizleri misafir etti. Güzel vakit geçirdik. Ee, Osman Öztekin Show Perşembe akşamı saat onda yine canlı yayında olacak. Yine aynı şekilde pazar günleri Osman Öztekin'le Canım Vatanım karış karış ülkemizi gezmeye devam ediyor. Afyon'u, Afyon'un güzelliklerini tanıtmaya devam ediyor. Biz elimizden geldiğince kendisine bu konularda destek olmaya çalışıyoruz. O da bize destek oluyor. Her şey güzel olsun, insanlar huzurlu olsun, sağlıklı olsun diye gayret ediyoruz. Yolları aşındırıyoruz. Ekmek parası kazanmak için mücadelemizi veriyoruz. Bizlerin yanında olan herkese ayrıca teşekkür ediyorum. Osman Öztekin Show'da reklam vermek isterseniz, reklamlarımız olsun isterseniz, kendinizi tanıtmak isterseniz bizlere arayabilirsiniz. Biz de sizler için elimizden gelen her şeyi yaparız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hakan'la Heryerden gezmeye devam ediyor. Evet, köy evlerinin kuzinesi, yemek pişirilmek için yapılmış güzel bir uygulama.
İzleme şansı yok. Adamın izlemesi için tek iki tane uydu alacak. Yeni videosunu atacak.
Değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi bir ayva ağacı var burada. Ee, henüz meyveleri tam olgunlaşmamış. Ee, yeni yetişmeye başlamış bir ayva ağacı. Maşallah ayvalar da dallardan sark, sarkmış. Gördüğünüz gibi bir bahçenin içerisinde. Ee, bu da kiraz ağacı aynı zamanda. Kiraz vakti geçtiği için artık o da yapraklarını dökmeye başlamış.
Yana boş ver.
Erkan Bey bugün bizi misafir etti sağ olsun.
Erkan Bey, e, e, burası Alparslan Köyü değerli izleyiciler.
Osman abim konuş. Evet.
E, sağ olsun Erkan arkadaşımız e, bizi burada misafir etti.
Evet abi.
E, kendini kısaca bir tanıyalım.
Misafirperverliğinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Erkancığım, bize biraz kendinden bahseder misin değerli kardeşim? Gülen yüzün solmasın, sağ olasın, teşekkür ediyoruz her şey için.
Rica ederim abi. Her zaman baş tacısın.
Seni bir biraz tanıyalım. Burayı biraz anlat bize, Alparslan Köyü'nü.
Alparslan'da patates meşhurdur.
Niye?
Patatesimiz, pancarımız.
E, git öbürüne geç sarıyı
Evet.
Biraz sonra yiyeceğimiz taplamamız meşhurdur.
Taplama.
Saplama.
Taplama.
Onu onu onda canlı yayın yaparız dur.
Taplama.
Ha.
Taplama e, yemeği var birazdan.
Evet, birazdan taplama. Köftemiz meşhurdur.
Seni bir seni biraz tanıyalım Erkan. Sen ne iş yaparsın, ne yaparsın buralarda?
Ben Dinar'dayım. Vestel servisinde çalışıyorum.
Evet.
Fakat şu anda pandemiden doğru bir süre izin.
Böyle. Aynen, pandemiden dolayı her şey etkilendi. Biz de etkilendik.
Ee, peki burada bu köyde vatandaşların e, bu tür işlerini yapıyor musun?
Tabii ki.
Dolaptır, çamaşır makinesidir, bulaşık makinesidir.
Tabii ki. Tabii ki abi.
Ya, yapıyorsun yani.
Her şeyi yapıyoruz.
Buradaki arkadaşlar aradılar mı seni buluyorlar, bu tür arızaları sana söylüyorlar mı?
Tabii ki bulurlar. Her türlü. Tabii ki her türlü bulurlar abi.
Her türlü.
Aynen.
Yani arıza elinden kaçmaz.
Yok abi.
O derece sağlam yapıyorsun. Teşekkür ederiz Erkan'ım.
Rica ederim abi. Teşekkürler.
Ee, sağ olasın. Aleyküm.
Aleykümselam.
Dayı nasılsın?
İyi, sizleri sormalı.
Seni bir tanıyalım ilk önce.
Ben Halil Sarı.
Halit Sarı.
Evet.
Halit Sarı amcam, e, burası neresi? Biz nereye geldik?
Burası Afyon'un Alparslan Köyü.
Alparslan Köyü. Amanın bu neydi? Neyse. Ee, güzel bir bahçeniz var, güzel bir eviniz var gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Gayet kendinize yakışır, misafirlere yakışır güzel bir ortam yapmışsınız kendinize. Nasıl başladı buranın?
Valla babadan,
Babadan kaldı, siz de
babadan tabii.
Biz de devam
güzelleştirdiniz.
Ya işte güzelleştirdik. Biraz şey yerler vardı, yaptırdık. Düzelttik biraz.
Nasıl burada yaşamak nasıl?
Çok iyi bir şey. Hastalıklı şeyde bir şeyimiz yok şimdilik.
Allah'a şükür.
Ya Allah.
Ne güzel. Neler yapıyorsunuz? Ne işlerle uğraşıyorsunuz?
Çiftçilik yapıyoruz. Ya tabii.
Çiftçilik. E, tarlalarda neler ekersiniz?
Afyon, arpa buğdayı, patates, pancar, onlar.
Genelde bunları ekiyorsunuz.
Tabii.
Kışın e, ağırlıklı olan ekim ne burada kışın?
Kışın yok fazla bir şey.
Kışın bir şey yapmıyorsunuz.
Yok.
Hayvancılıkta nasıl durum?
Normal ve fazla şey yok. Fazla bir geliri yok hayvancılıkta.
Hmm.
Geçmişe göre nasıl şu anda piyasalar, ekonomi, durum?
Bu hani iki üç ay evvel iyiyiz hayvan işleri şimdi çok düşük.
Hmm. Peki Alparslan Köyü deyince ilk aklınıza ne geliyor hemen?
Vallahi bilmiyorum, onu gayrı atalar biz bilmiyoruz ki.
Haşhaş.
Yani Alparslan Köyü deyince haşhaş gelir mi aklınıza?
Haşhaş.
Haşhaş gelir.
Haşhaş.
Evet.
Yani başka patates, pancar onlar bekliyor bir anda.
Patates haşhaş.
Evet, ekseri bunları yapıyoruz yani.
Bunlar ekiliyor.
Geliyor geliyor.
Ne güzel. İnsanlara neler söylemek istersiniz bir vatandaş olarak?
Neler diyeyim, diyecek bir şeyimiz yok, ne var?
Nasıl?
Sizler gördük daha iyi olduk. Başka ne olacak?
Evet. Bu bize yetiyor.
Tabii. Başka ne yapalım?
Evet. Peki teşekkür ederiz amcam.
Oldu.
Her şey için teşekkür ediyoruz. Ellerinize, kollarınıza sağlık.
Estağfurullah.
Bizi ağırladığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum yani.
Sizler.
Evet değerli izleyiciler,
Hakan abi.
beş yüz kırk bir kaçtı?
Alparslan Köyü'nde şu anda taplama denilen yemekle
beş yüz beş. Dur abi. sıfır beş yetmiş bir miydi?
yetmiş iki.
karşı karşıyayız. Gördüğünüz gibi
Aynen. Kaydettin mi?
e, bizim köftelik bulgur dediğimiz düğü ve kıyma etle yapılan yemek, kuzu etiyle yapılan
Kuzu eti, kuzu eti.
Lavaşı da görüyor musun?
güzel bir yemek.
Bir de
Bakalım tadına bakacağız. Sizler de denemenizi tavsiye ederiz.
Otur abi otur.
Yapanların ellerine sağlık. Teşekkür ediyoruz. Bu yemeği siz de denemelisiniz diyoruz. Lavaşla biz de ayranla tadına bakacağız. Teşekkür ederiz.